Evet. Merhabalar gençler. Ben Türkçe öğretmeniniz Derman Kaysi. En son fiilde çatı konusunda kalmıştık. Oradan devam ediyoruz. Şimdi bu konuda bilmeniz gereken ilk şey, başlığımız fiilde çatı. Arkadaşlar isim cümlelerinde biz çatı aramıyoruz. Yani örnek vermemiz gerekirse. O mahallenin en güzel kızıydı. Benim bu cümledeki yüklemim ne? Kızıydı. Köküne baktığımız zaman kız kelimesi isim köktür. Ee, bu yüzden burada herhangi bir çatı aranmaz. Tek dileği seni görmek de şuna dikkat edeceksiniz. Siz bunu çok karıştırıyorsunuz. Fiilimsiler, e, fiilimsilerin son hali isimdir arkadaşlar. Son hali isim olduğu için bunlar ek fiil olarak cümlede yüklem olabilir. Yani yine benim yüklemim isim olduğu için yine fiilimsilerin yüklem olduğu cümlelerde ben ne yapmıyorum? Çatı aramıyorum. Şimdi bununla ilgili böyle bir soru kalıbı geliyor. Yani isim cümlelerinde çatı aranmaz dedim. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde çatı özelliği aranmaz? Ne yapacaksınız? Yüklemlerini bulacaksınız. Hangi yüklem isimse onu işaretleyeceksiniz. Bu. Şimdi gelelim konumuzun genel başlıklarına. Fiille çatıyı biz iki ayrı başlık içerisinde anlatıyoruz. Birincisi özne yüklem ilişkisi, ikincisi nesne yüklem ilişkisi. Bunların her biri kendi arasında dört tane başlığa ayrılıyor. Özne yüklemde etken, edilgen, dönüşlü, işteş. Nesne yüklemde geçişli, geçişsiz, oldurgan ve ettirgen. Bu konuyla ilgili gelen başlık, hmm, kalıp sorularımız diyeyim size. Aşağıdaki cümleleri özne yüklem ilişkisi bakımından inceleyiniz der. Bu durumda ne yapacaksınız? Şurada özne yüklem ilişkisi bakımından ayırmışım zaten. Etken midir, edilgen midir, dönüşlü müdür, işteş midir? Buna bakacaksınız. Aşağıdaki cümleleri nesne yüklem ilişkisi bakımından inceleyiniz dediğim zaman da ne diyeceksiniz? İşte nesne yüklem ilişkisinde hangi başlıklarımız var? Geçişli, geçişsiz, oldurgan, ettirgen var. Yüklemimizin geçişli mi, geçişsiz mi, oldurgan mı, ettirgen mi olduğuna bakacağız. Ee, şu şekilde gelir. Aşağıdaki cümleleri çatı bakımından inceleyiniz derse de maalesef biraz zor ama e, hem özne yüklem ilişkisi bakımından hem nesne yüklem ilişkisi bakımından inceleyeceksiniz. Ben genelde önce nesne yüklem ilişkisi bakımından inceliyorum. Çünkü daha basit. Yüklemin önüne direkt onu getiriyorum. O şekilde inceliyorum. Ondan sonra oradan bir şey çıkmazsa özne yüklem ilişkisine geçiyorum. Şimdi birinci maddemize gelelim. Özne yüklem ilişkisi. İlk başlığımız etken.
Etkende arkadaşlar işi yapan bellidir. Özne işi kendisi yapar. Burası önemli. Öznemiz gizli de olabilir, açık da olabilir. Ve yüklemimizde kesinlikle ama kesinlikle ne olmayacak? L N ekleri olmaz çünkü bu edilgenliğin özelliğidir. Notumuz var. Notumuzda tüm doğa olayları etkendir arkadaşlar. Yani yağmur yağdı, fırtına koptu, sel oldu. Bunların hepsine ne diyeceğiz biz? Etken diyeceğiz. Örneklerimiz var. Örneklerimize bakalım. Şiirde Türk kelimesini ilk defa Mehmet Emin Yurdakul kullanmıştır. Kullanmıştır benim yüklemim. Kim kullanmış? Mehmet Emin Yurdakul. Bu benim öznem mi? Cümle içerisinde öznem açık bir şekilde var mı? O zaman ben buna ne diyeceğim? Etken çatılıdır diyeceğim. Dün yağmur yağdı. Az önce söyledim. Tüm doğa olayları etkendir. Yağmurun yağması bir doğa olayıdır. Bu yüzden buna yine ne diyeceğim? Etken diyeceğim. Olanları ben de biliyorum. Biliyorum yüklem. Kim biliyor? Ben. Gizli özne mi? Ne dedik maddemizde? Öznemiz gizli veya açık olabilir dedik. Gizli öznedir arkadaşlar. Yine ne diyeceğim buna? Tabii ki etken diyeceğim. Benim sözlerimi herkes anladı. Anladı yüklem. Kim anladı? Herkes anladı. Yine burada benim öznem herkes. Öznem olduğu için buna ne diyeceğim? Etken diyeceğim. Evet, ikinci başlığımıza geliyoruz. Edilgen. Öznemiz sözde öznedir. Yüklemde L N eki olur. İş başkası tarafından yapılır. Şimdi ilk öncelikle sözde özne nedir, örtülü öznedir? Onlarla ilgili kısa bilgi vereceğim. Sözde özne, öznenin olmadığı cümlelerde nesnenin özne olarak kullanılmasıdır. Yani cümlemizin başına başkası tarafından getirdiğimiz zaman cümlede herhangi bir bozukluk olmaz. İşin başkası tarafından yapıldığı anlamı vardır. Örtülü özne ise edilgen çatılı fiillerde işin kim tarafından yapıldığı, tarafından, yüzünden, etkisiyle, ötürü, C C, ek ve sözcükleriyle belirtebilir. Bizim en çok sorularda karşımıza çıkan arkadaşlar tarafından kelimesi. Şimdi hepsini örnek üzerinde belirtelim. Polis hırsızı yakaladı. Yakaladı benim yüklemim. Kim yakaladı? Polis. Bu benim öznem. Arkadaşlar bu gerçek bir özne. Çünkü yakalama işini gerçekten polis yapıyor. İkinci cümlemize bakalım. Hırsız yakalandı. Ha. Kim yakalandı? Hırsız. Burada benim öznem ne oldu? Hırsız oldu. Buna ne diyeceğim? Özne. Peki yukarıdaki cümleye tekrardan dönüyorum. Yakala, yakaladı. Kim yakaladı? Polis yakaladı. Kimi yakaladı?
Hırsızı yakaladı. Hırsız yukarıda benim belirtili nesnem arkadaşlar. Aşağıda ise bak bakın nesne özne olmuş. Ben buna ne diyeceğim? Sözde özne. Üçüncü cümleme bakıyorum. Hırsız polis tarafından yakalandı. Yakalandı yüklem. Kim yakalandı? Hırsız yakalandı. Bakın yine benim sözde öznem. Peki aslında yakalama işini yapan polis değil miydi? Burada polis kelimesi tarafından sözcüğüyle beraber verilmiş. Ben buna ne diyeceğim? Örtülü özne. Yani öznemin olmadığı cümlelerde nesnem özne görevinde kullanılırsa ben bu özne ne diyeceğim? Sözde özne. Yine nesnemin özne olduğu cümlede gerçek özne tarafından kelimesiyle beraber verilirse buna ne diyorum? Örtülü özne diyorum. Bir örnek daha üzerinden gideyim tekrardan. Yaptı yüklem. Kim yaptı? Annem. Annem benim gerçek öznem. Ne yaptı annem? Yemek yapmış. Buna da ne diyeceğim? Nesne diyeceğim. Şimdi yemek yapıldı. Yapıldı yüklem. Ne yapıldı? Yemek yapıldı. Bakın yukarıda nesne olan öğe şu an benim öznem. Buna ne diyeceğim? Sözde özne diyeceğim. Yemek annem tarafından yapıldı. Yapıldı yüklem. Ne yapıldı? Yemek yapıldı. Bu benim sözde öznem. Kim tarafından yapılmış bu yemek? Annem tarafından yapılmış. Buna ne diyorum? Örtülü özne diyorum. Gelelim edilgen çatılı fiil örneklerimize. Şimdiye kadar sözde özne ve örtülü özne örnekleri verdim. Toplantıya geç kalacağı söylendi. Söylendi yüklem. Bakın arkadaşlar demiştik ki özne sözde öznedir, yüklemde L N eki olur. Burada benim L N ekim var mı? Var. Şurada. Peki başkası tarafından toplantıya geç kalacağı söylendi diyebiliyor muyum? Diyebiliyorum. Başkası tarafından. Kapı hızlı hızlı vuruldu. Vuruldu yüklem. Vurulan ne? Kapı. Bu benim öznem. Aslında sözde öznem. Ee, yine burada benim neyim var arkadaşlar? L N ekim var. Başkası tarafından, başkası tarafından kapı hızlı hızlı vuruldu diyebiliyor muyum? Diyebiliyorum. Bakkaldan bir ekmek alındı. Bakın burada L N ekim var. Alınan ne? Bir ekmek. Aslında alma işini başkası yapıyor. Başkası tarafından bakkaldan bir ekmek alındı. Yine cümlemin başına başkası tarafından getirebiliyor muyum? Evet, getirebiliyorum. Tekrar ediyorum şimdiye kadar anlattıklarımı. Eğer benim öznem gizli veya açık özne ise etken çatılı olur. Eğer yüklemimde L N eki varsa ve benim sözde öznem varsa cümlenin başına başkası tarafından getirebiliyorsam edilgen çatılı olur. Edilgen çatılı eylemler daima geçişsizdir. Geçişsizi daha anlatmadım ama şu şekilde söyleyeyim. Eğer benim yüklemimin önüne onu kelimesi gelebiliyorsa E, geçişlidir. Gelemiyorsa geçişsizdir. Hemen deneyelim. Onu söylendi, onu vuruldu, onu alındı. Gördüğünüz gibi onu kelimesi uyumlu, uyum sağlamıyor. O yüzden bunların hepsine ne diyeceğim? Geçişsiz diyeceğim. Bir de dönüşlüye gelelim. Şimdi arkadaşlar dönüşlüde hepinizin e, karıştırdığı aslında bu konuda en çok e, bence takıldığınız yer. Dönüşlüde şöyle bir durum var. Tanımımız şu. Yüklemde işi özne yapıp kendisi etkilenir. Ama bu tanımdan yola çıkarak siz sorunun cevabını bulamıyorsunuz. Ben şöyle söyleyeyim size. Etken ve edilgenin aslında karışımıdır. Yani benim yüklemim edilgen özelliği gösterirken cümlede aynı zamanda gerçek öznem vardır. Böyle e, çatılara ne diyeceğiz? Dönüşlü çatı diyeceğiz. Yüklemde işi özne yapıp kendisi etkilenir. Özne gizli veya açık olabilir. Yüklem L N eki alır. Cümlede işi kendi kendine yapma anlamı vardır. Genellikle cümlede nesne olmaz. Olabildiği örnekler var mıdır? Tabii ki vardır. Aynı zamanda tüm dönüşlü fiillerimiz etkendir. Niye etkendir arkadaşlar? Çünkü benim ne dedim burada? Özne gizli veya açık olabilir. Bir öznem varsa bu etkendir. Ama tüm et, e, tüm etkenler dönüşlüdür diyebilir miyim? Hayır diyemem. Tüm dönüşlüler etkendir ama tüm etkenler dönüşlü değildir. Hemen bakalım örneklerimize. Bu adam çok övünüyor. Övünüyor yüklem. Kim övünüyor? Bu adam. Arkadaşlar benim öznem var mı? Var. Aynı zamanda benim yüklemimde L N var mı? Var. Ben böyle çatılara ne diyorum? Dönüşlü çatı diyorum. Vekil adaylıktan çekildi. Bakın yüklemimde ne var? L N var. Peki kim çekildi adaylıktan? Vekil. Bu da benim öznem değil mi? Hem öznem var hem yüklemimde L N eki var. Yine buna ne diyeceğim? Dönüşlü diyeceğim. Kadın aynanın karşısında süslendi. Süslendi. Bakın L N ekim var. Kim süslendi? Süslenme işini kim yaptı? Kadın yaptı. Bakın yine öznem var. Hem özne hem L N eki bana neyi veriyor? Dönüşlüyü veriyor arkadaşlar. Köpek karşımda yalanıyor. Yalanıyor. Bakın ne ekim var. Kim yalanıyor? Köpek. Yine benim öznem değil mi? Bakın özne artı L N eki bana yine neyi verecek? Dönüşlüyü verecek. Evet. Özne yüklem ilişkisindeki son başlığımıza geldik. İşteş çatılı fiiller. Arkadaşlar işteşliğin olması için benim üç tane kriter, kriterimin olması lazım. Birincisi özne birden çok olmalı, yani çoğul olmalı. Yüklem ış, iş, uş, üş veya laş, leş eki almalıdır. Yüklem karşılıklı ya da beraberce olma anlamı taşımalıdır. Şimdi bir iş karşılıklı ya da beraber yapılıyorsa arkadaşlar bunu tek kişi yapamaz. O yüzden öznem birden çok olmalıdır. Aynı zamanda yüklemde ış, iş eki var ama her e, ış, iş eki gördüğüm yere ben işteş diyebilir miyim? Hayır diyemem.
Bu üç madde birlikte olmazsa cümle işteş çatılı olmaz. Şimdi beraber ve karşılıklı yapan, yapılan işlere bakalım. Ağlaşmak beraber yapılıyor, gülüşmek, meleşmek, uçuşmak, kaçışmak, bekleşmek, ötüşmek, bunlar beraber yapılanlar. Karşılıklı yapılanlar kucaklaşmak, savaşmak, tartışmak, itişmek, mektuplaşmak, tokalaşmak, çarpışmak. Örneklerimize bakalım. Yeni gelen öğrenciye e, tanıştın mı? Bakın. Yüklemimde ne var? Iş iş eki var. Peki tanışmayı tek kişi yapabilir mi? Hayır, yapamaz. En az iki kişinin olması gerekiyor. O yüzden ben buna ne diyeceğim? İşte çatıldı diyeceğim. Babam öğretmenimle görüşmüş. Bakın yine iş iş eki var. Babam öğretmenimle görüşmüş. Yani burada iki kişi beraber yapmış bu işi. Yine ne var arkadaşlar? Birlikte yapılma anlamı, karşılıklı yapılma anlamı var. Görüşme karşılıklı yapılıyor. İşteş diyeceğim. Gel yolcu vatanın derdine ağlaşalım. Arkadaşlar ağlaşmak beraberce yapılan bir şey. Ee, hep beraber yapıyoruz bunu. Kim ağlaşsın? Biz ağlaşalım. Yine yüklemim, ço- öznem çoğul. Ee, ne var yine? Eklerim yüklemimde var. Çocuklar palyaçoyu görünce gülüştüler. Bunu çocukların hepsi bakın özne çoğul, gülüşmek, ış iş eki var. Ee, ve bu gülüşme işi beraber yapılıyor. Buna ne diyorum? İşteş fiil diyorum. Bakım yapılan parklar güzelleşti. Peki bu örneğe baktığımız zaman güzelleşme işi beraber mi yapılıyor? Hayır. Karşılıklı mı yapıyor? Hayır. O yüzden ben burada herhangi bir işteşlikten söz edemem. Adam genç yaşında dünyayı dolaştı. Bakın yükleminde ış iş eki var ama bu işi adam tek başına yapmış. Ne karşılıklı yapılmış ne de beraber yapılmış. O yüzden burada yine bir işteşlikten söz edemem. Gelelim nesnesine göre fiillere. Arkadaşlar nesnesine göre fiillerin başlıklarını tekrardan sayayım size. Geçişli, geçişsiz, oldurgan ve ettirgen. Şimdi geçişli dediğim şey, eğer benim yüklemim nesne alabiliyorsa geçişlidir. Nesne alamıyorsa geçişsizdir. Bunun en basit yöntemi şudur arkadaşlar. Yükleminizin başına onun zamirini getirdiğinizde uyuyorsa geçişlidir. Uymuyorsa geçişsizdir. Hemen örneklerimize bakalım. İçeriden su getirdi. Ben onu getirdi diyebiliyor muyum? Diyebiliyorum. O yüzden bu ne olacak? Geçişli. Hakem kaleciyi maçtan attı. Onu attı. Diyebiliyor muyum? Evet diyebiliyorum. Bu ne olacak? Geçişli. Dayımlar tatile bugün gidiyor. Onu gidiyor diyebilir misiniz? Onu gidiyor diyemezsiniz. O yüzden bu ne olacak? Geçişsiz olacak. Onu pişti diyebilir misiniz? Diyemezsiniz. Onu pişti. Geçişsiz.
Onu bekliyor diyebilir misiniz? Evet diyebilirsiniz. Bu da ne olacak? Geçişli olacak. Şimdi konumuzun bu kısmı ile ilgili gelen e, çok popüler bir soru tarzı var. Soru kalıbı var arkadaşlar. Şu şekilde sorar size, der ki aşağıdakilerin hangisinde yüklem geçişli olmasına rağmen cümlede nesne kullanılmamıştır? Bu durumda ne arayacaksınız? Bakın şu örnekten başlayalım. Aşağıda iki örneğim daha var. Yolcular durakta bekliyor. Şimdi onu bekliyor diyebildim mi? Evet diyebildim. Benim yüklemim geçişli. Peki bakalım cümlemizde nesne var mı? Bekliyor. Kim bekliyor? Yolcular bekliyor. Nerede bekliyor? Durakta bekliyor. Benim cümlemde nesne var mı? Yok. Tam, tam olarak istediği şey bu. Yani benim yüklemim onu alıyor ama cümleye baktığım zaman cümlemde herhangi bir nesne yok. Aşağıdakilerin hangisinde yüklem geçişli olmasına rağmen cümlede nesne kullanılmamıştır? Aşağıdaki örneklerimize bakalım. İzledi, yüklem. Kim izledi? O izledi. Ne zaman izledi? Dün izledi. Onu izledi diyebilir misin? Diyebilirsin. Benim yüklemim geçişli mi? Evet geçişli. Peki cümlemin öğelerine baktığım zaman herhangi bir nesne var mı? Yok. Biraz geç anladım. Anladım, yüklem. Onu anladım diyebilir misin? Diyebilirsin. Benim yüklemim yine geçişli arkadaşlar. Baktığım zaman cümlemde herhangi bir nesne yok. Nesne olmadığı için, yüklemim geçişli olduğu için yine istediğim soru kalıbına cevap verecek bir örnek. Evet, üçüncü başlığımıza gelelim. Oldurgan. Arkadaşlar oldurgan dediğimiz şey şu. Geçişsiz bir fiile R, T, dır eklerinin getirilmesiyle geçişsiz olan fiilin geçişli hale getirilmesidir. Yani siz geçişsizi geçişli olduracaksınız. Bakın isimlerini karıştırıyorsunuz. Geçişsizi geçişli oldurmak. Bardakları elinden düşürdü. İncelerken şu şekilde inceliyoruz. Şimdi düş değil mi? Onu düş diyebilir misiniz? Diyemezsiniz. Onu düşür diyebilir misiniz? Evet diyebilirsiniz. Bakın burası geçişsiz. Burası ise ne oldu? Artık benim yüklemim geçişli. R eki aldı. Çocuk hepimizi güldürdü. Onu gül diyebilir misin? Diyemezsin. Ama onu güldür diyebilir misin? Diyebilirsin. Bakın ilk hali geçişsiz, son hali geçişli. Onu uyu diyebilir misiniz? Diyemezsiniz. Bakın geçişsiz.
Onu uyut diyebilir misiniz? Diyebilirsiniz. Geçişli. Yani tekrardan söylüyorum. Yüklemimin kök kısmı geçişsizken ben R, T'dir eklerini getiriyorum. Bunu geçişli bir hale getiriyorum. Geçişsizi geçişli oldurdum. Ettirgende ise arkadaşlar bakın dikkatinizi çekiyorum, iki tane T harfi var. Yani zaten geçişli bir kere daha geçişli yaptım. Çift geçişli, çift T'den aklınıza gel- gelsin. Geçişli olan fiile R, T'dir eklerinin getirilmesiyle daha da geçişli hale getirilmesidir. İşi başkasına yaptırma anlamı vardır. Rana çiçekleri sulattı. Onu sula diyebilir misin? Diyebilir misin? Diyebilirsin. Onu sulat diyebilir misin? Diyebilir, diyebilirsiniz arkadaşlar. Yani zaten geçişliydi. Tekrardan geçişli oldu. Bakkaldan ekmek aldırdım. Onu al diyebilir misin? Diyebilirsin. Onu aldır diyebilir misin? Yine diyebilirsin. Bakın geçişli, tekrardan geçişli oldu. Kitabı öğrencilere okuttu. Onu oku, geçişli. Onu okut, yine geçişli. Çift geçişli oldu. Konumuz bitti arkadaşlar. Şurada tekrardan e, örnekler üzerinde son kez karışık bir şekilde örnek vereyim. Özne yüklem ilişkisi arkadaşlar. Çocuklar evi temizliyor. Özne yüklem ilişkisinde biz neye bakıyorduk? Etken, edilgen, dönüşlü, işteş. Eğer benim yüklemi, öznem belliyse etken, öznem belli değilse iş başkası tarafından yapılıyorsa, yüklemimde L N eki varsa edilgen. Eğer öznem belliyse ve yüklemimde L N eki varsa işi yapan yine işten etkilenen özne ise dönüşlü diyeceğim arkadaşlar. Eğer iş karşılıklı veya beraber yapılıyorsa, öznem çoğulsa e, ve yüklemimde ış, iş, laş, leş ekleri varsa ne oluyordu? İşteş oluyordu. Çocuklar evi temizliyor. Temizliyor yüklem. Kim temizliyor? Çocuklar temizliyor. Bakın öznem var. Öznem varsa ne diyeceğim? Etken. Ev temizlendi. Temizlendi. Yüklem. Temizlenen ne? Ev. Aslında temizleme işini başkası yapmıyor mu? Başkası tarafından anlamı var. Yüklemimde ne var arkadaşlar? L N eki var. Buna ne diyeceğim? Edilgen. Çocuk annesini görünce sevindi. Bakın sevindi. Yüklem. Kim sevindi? Çocuk sevindi. Benim öznem var mı? Hem öznem var hem de benim L N ekim var. O zaman buna ne diyeceğim? Dönüşlü. İnek ile boğa çarpıştı. Bakın yüklemimde ış iş eki var. İnek, boğa benim öznem çoğul.
İki kişi var. Ve inekle boğa çarpıştı. Bu iş karşılıklı, çarpışma işi karşılıklı olmaz mı? O zaman buna ne diyeceğim? İşteş diyeceğim. Nesne yüklem ilişkisi arkadaşlar geçişli ise nesnesi vardır, geçişsizse nesnesi yoktur. Yani onu alıyorsa geçiş, geçişli, onu almıyorsa geçişsiz. Ee, eğer geçişsizken geçişli hale geliyorsa oldurgan, geçişliyken tekrardan R T'dir ekleriyle çift geçişlilik sağlıyorsa işi başkasına yaptırma anlamı varsa ne olacak? Ettirgen olacak. Çocuklar evi temizledi. Onu temizledi diyebilir miyim? Diyebilirim. Buna ne diyeceğim? Geçişli. Onu oturdu diyebilir misiniz? Diyemezsiniz. Ne olacak? Geçişsiz. Onu otur, onu oturt. Bakın geçişsizdi. R T'dir eklerini aldı ve tekrardan geçişli oldu. Geçişsizken geçişli oldu. O zaman ben geçişsizi ne yaptım? Geçişli oldurdum. Çocuklara evi temizletti. Onu temizle, onu temizlet. Bakın geçişli. Ve ek almış. Bir daha geçişli olmuş. Çift geçişli ise buna ne diyeceğim arkadaşlar? Ettirgen. Hemen tablo üzerinde son bir tekrar yapıp bitiriyorum arkadaşlar. Fiilde çatı dedik. Özne yüklem ilişkisine göre, nesne yüklem ilişkisine göre, özne yüklemde etken, öznem belli, gizli veya açık özne olabilir. Edilgende iş başkası tarafından yapılır, yüklemde L N eki vardır. Öznem sözde öznedir. Dönüşlüde öznem bellidir, yüklemde L N eki vardır. E, işi yapan ve işten etkilenen yine aynı kişidir. İşteşte özne çoğulur, iş karşılıklı veya beraber yapılmak zorundadır. Yükleminde L, ış, iş, uş, üş, laş, leş ekleri olmak zorundadır. Nesne yüklemde eğer yüklemim nesne alabiliyorsa geçişsiz, nesne alamıyorsa geçişsiz. Dediğim gibi kısa yön, kısa yolu e, yüklemin başına onu getiriyor, getiriyoruz. Alıyorsa geçişli, almıyorsa geçişsiz. Eğer geçişsiz bir fiil R T'dir ekleriyle geçişli hale getiriliyorsa oldurgan. Ee, geçişli olan bir fiil R T'dir ekleriyle çift geçişlilik sağlıyorsa ne olacak? Ettirgen. Konumuz burada bitti.